Taoizm, Doğu felsefesinin en eski akımlarından biridir. Ana vatanı Çin olan bu felsefe, yaşamın doğal akışına uyum sağlamayı öngörür. Tao, yol anlamına gelir. Taoizm, doğayla uyum içinde yaşamayı, doğanın ritmini takip etmeyi ve evrendeki düzeni bozmamayı hedefler. Taoizm'de üç temel prensip vardır. Bunlar sevgi dolu yaşamak, doğruluk ve cömertliktir. Bu prensipler Taoistlerin yaşamlarını şekillendirir. Taoizm'de merkeze alınan bir diğer konu ise Yin ve Yang'tır. Bu iki kavram evrendeki dengeyi temsil eder. Taoistler Yin ve Yang'ın dengede tutulmasını önemserler. Taoizm, kişinin iç huzurunu ve dengesini bulmasını sağlar. Meditasyon ve Tai Chi gibi uygulamalarla Taoistler zihinlerini ve bedenlerini eğitirler. Sonuç olarak Taoizm, doğayla uyumlu bir yaşam sürmeyi ve iç huzuru bulmayı hedefleyen bir felsefedir.